Kurumsal Finansman Ortağı Başak Vardar'la konuşacağız. Merhabalar Başak Hanım. Ee, iki bin on altı yılı birleşme e, ve satın almalar açısından nasıl geçti?
Zorlu bir yıl olduğunu söyleyerek başlayabilirim. E, hakikaten e, hem dünyada hem e, iç pazarda belki birçok yılda e, gerçekleşebilecek e, birçok gelişme e, bir araya toplandı. Öyle bir yıl geçirdik. Hem yatırımcıların hem şirket sahiplerinin e, temkinli olduğu e, bir yılı geride bıraktık. Piyasalarda e- epey çalkantılıydı. E, Böyle bir yatırım ortamında e, iki bin on altı yılında yaklaşık yedi nokta yedi milyar dolarlık bir işlem hacmi gerçekleşti. iki yüz kırk sekiz işlemde. E, Bu tabii iki bin on beşe göre ciddi bir düşüşe işaret ediyor. Her ne kadar girişim sermayesi ve melek yatırımcı işlemlerindeki rekor artışla aslında işlem adedi geçmiş yıllara göre benzer seviyelerde kalsa da işlem hacminde iki bin dokuzdan beri gördüğümüz en düşük işlem hacmini gördük. iki bin on beşe göre yüzde elli üç oranında bir gerileme olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii melek yatırımcı ve girişim sermayesi işlemlerinden bahsettim. Onları hariç tutarsak işlem adedinde de aslında yüzde yirmi seviyelerinde bir e, düşüş oldu iki bin on altı yılında.
Yerli ve yabancı yatırımcı ayrımına baktığımızda neler söylersiniz?
E, yerli ve yabancı yatırımcılar işlem hacmini baktığımızda aslında işlem hacmini elli elli paylaştılar hemen hemen. yedi nokta yedi milyar doların üç nokta dokuzunu yabancı yatırımcılar, üç nokta sekiz milyar dolarını da yerli yatırımcılar gerçekleştirdi. Ama işlem adedinde Türk yatırımcılar öne çıktı. yüzde altmış üç civarında bir e, rakam Türk yatırımcılara ait, yaklaşık yüz elli beş işlemde. E, iki yüz kırk sekiz işlemin doksan üç adedinde yabancı yatırımcılar e, gerçekleştirdi. Yabancı yatırımcıların da e, bu sene oldukça e, durgun bir dönem geçirdiklerini geçtiğimiz yıl söyleyebiliriz. E, iki bin on beşe göre işlem hacimlerinde ciddi bir daralma oldu, yüzde altmış yedi seviyesinde. Özellikle batılı yatırımcıların tabii iç politik gelişmelerden oldukça etkilenen, bunlara çok dikkate alan ve temkinli davranan bir yatırımcı kitlesi. Bizim tarihsel olarak baktığımızda Türkiye'ye yatırım yapan yabancılar arasında her zaman ticari bağlarımızın kuvvetli olduğu Avrupa Birliği ülkeleri ve batılı yatırımcılar öne çıkar. Geçtiğimiz yıl batılı yatırımcıların işlemlerinde bir düşüş gözlemledik. Bunun yerine tabii uzak doğulu yatırımcılar, Körfez bölgesi yatırımcılarının da işlemlerinde biraz artış vardı. Ama uzak doğulu yatırımcıların işlemlerindeki artış da belli bir trend olarak yansıtmamak lazım aslında. iki üç işlem büyük ölçekli işlemler olduğu için Japon yatırımcıların veya Güney Koreli yatırımcıların yaptığı, tabii uzak doğulu yatırımcıların işlem hacmi de öne çıktı birkaç işlem sayesinde. Körfez'den ise hala Körfez ülkelerin için, Körfez yatırımcıları için Türkiye bir fırsatlar pazarı. Bunu söylemek mümkün. Hemen hemen her coğrafyadan ilgi oldu ama dikkat çeken bir tespit batılı yatırımcıların sayısındaki düşüştü.
Özelleştirme tarafında tablo nasıldı?
Özelleştirme e, işlemleri de çok sınırlıydı. E, altı işlem e, oldu özelleştirmede. Genelde Türk e, gruplar domine etti. Her zaman aslında son yıllarda baktığımızda Türk gruplar özelleştirme işlemlerinde aktif. E, enerji sektörü işlemleri daha çok özelleştirme e, portföyüne de baktığımızda iki bin on altıda gündemdeydi. E, yaklaşık bir nokta altı milyar dolarlık e, altı tane özelleştirme işlemi oldu. E, Zülfikarlar Holding, Akfen Enerji, e, Gül Enerji gibi birçok enerji grubunun, Türk grubun hidroelektrik santralleri veya petrol dağıtım şirketlerine yaptığı yatırımlardan oluştu.
O zaman geçen yılın en hareketli sektörlerinden biri de enerjiydi diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Enerji hakikaten rakamlara baktığımızda işlem adedi olarak da işlem sayısı olarak da ilk sırada yer aldı. Ee, enerji ile birlikte teknoloji, internet ve mobil hizmetler, bunlar da e, hareketli sektörlerdi. Bu üç sektör sanırım toplam işlem adedinin yüzde kırkın üstünde e, bir bölümünü gerçekleştirdi. Bununla birlikte uzun dönemdir hareketli ve yatırımcı ilgisi çeken sektörler var. E, bunlar finansal hizmetler, üretim, perakende, gıda, içecek. E, bunlar da hareketli sektörlerdi her zamanki gibi.
Peki iki bin on yediye baktığımızda yatırımcı ortamı nasıl şekilleniyor? Beklediğiniz büyük birleşme satın almalar var mı bu yıl?
iki bin on yediye de aslında yoğun bir e, siyasi ve ekonomik gündemle e, başladık. E, zorlu bir yıl e, olacağını tahmin ediyorum e, yine. Fakat iki bin on altı yılı bir dipti. E, iki bin dokuzdan sonraki ikinci dibi gördük. Daha altı olmayacaktır. Hızlı bir toparlanma da beklemiyorum e, birleşme satın almalar e, pazarında açıkçası. E, fakat e, Türkiye'ye güvenini sürdüren, Türkiye'nin uzun vadeli potansiyeline güvenen yatırımcılar var. Türkiye'nin büyüme hikayesinde veya orta ve uzun vadeli hikayesinde bir değişiklik görmüyoruz. Hala yatırımcıların yatırım fırsatlarını takip edeceğini düşünüyorum. Enerji sektöründe yine teknolojide, üretimde işlemler bekliyoruz. Enerjide ve üretimde büyük ölçekli birkaç işlemde olacağını düşünüyorum.
Aslında Deloitte bütün ülkeleri, çoğu ülkeyi analiz eden bir şirket. Türkiye'nin performansını nasıl görüyorsunuz diğer ülkeler içerisinde?
Şimdi tabii dünyaya baktığımızda dünyada bu rakamlar trilyon dolarlarla ifade ediliyor. Yani geçen sene iki bin on altı yılında dünyada üç nokta yedi trilyon dolarlık ve kırk altı bin adet birleşme satın alma işlemi oldu. Türkiye'deki yedi nokta yedi milyar dolar ve işte iki yüz elli kadar işlemle kıyasladığınızda aslında Türkiye'nin payı çok düşük o anlamda. Türkiye'nin payı e, bu anlamda e, gelişmekte olan ülkeler arasındaki sıralamada da aslında düşük. Çok daha e, yüksek e, oranlarda ve tutarlarda olabilir e, yabancı sermaye. Bu anlamda ciddi potansiyeli olduğunu düşünüyorum Türkiye'nin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Deloitte Türkiye Kurumsal Finansman Ortağı Başak Vardar sorularımızı yanıtladı. Yeniden sendeyiz Zeynep.
Ceren, teşekkür ederiz konuğuna ve sana. Kısa bir reklam arası verelim. Ardından Turkish Yatırım Araştırma Bölüm Başkanı Baki Atılal'la birlikteyiz.